İnsan kaynakları yönetiminin en önemli görevi işe uygun yetenekleri bulmak, işe almak, yönetmek ve elde tutmaktır. Bunun öncelikli şartı yetenekli adayların yetkinliklerini ölçerek işe uygunluklarını belirlemektir. Profesyonel yaşamımda pek çok test kullandım. üç yıldır da Moers K testi kullanıyorum. Moers K testi seçmemde şu konular beni etkiledi. K-Test, yüksek güvenilirlik sertifikasına sahip. Aday ve çalışan hakkında yaklaşık yirmi sayfalık yetkinlik ve kişilik verisi sunan bir rapor formatıyla doğru bilgilenmemi sağlıyor. Kullanıcı dostu arayüzü var. Eğitim ihtiyacı, SWOT analizi, pozisyon uygunluğu grafikleri gibi farklı raporlama seçenekleri sunuyor. İş hayatında geçerli yüzlerce pozisyon incelenmiş ve sisteme girilmiş olduğu için adayları ve çalışanları bu pozisyonlarla eşleştirebiliyorum. Şirketimin ve departmanlarımın potansiyel analizlerini tek tuşla yapabiliyorum. Yetkinlikleri filtreleyebiliyorum. Moers K-Test, bireysel ve kurumsal kariyer planlamada işimi çok kolaylaştırdı. Çalışanların ve adayların gelecekte alabilecekleri sorumluluklara ışık tuttu. Performans yönetiminin yetkinlik değerlendirme alanında da etkin biçimde kullandı. Polivalans çalışmalarını Moers K-Test'le daha sağlıklı yürütebiliyor ve çalışanlarımıza ek yetkinlikler kazandırıyoruz. Moers K testi nasıl kullanacağınızı bir insan kaynakları yetkilisi olarak sizlere ben anlatmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Önce web sayfamıza giriş yapıyoruz. Dil seçimini yaptıktan sonra test paneli sayfasına gidiyoruz. Bizi karşılayan ekranda adaylara ya da çalışanlarımıza iki farklı yoldan test çözdürebiliriz. Eğer link göndererek test çözdürmek istiyorsak, test linki oluştur sekmesine tıklayıp gelen sayfada link göndereceğimiz kişinin adını ve mail adresini girip aday, öğrenci, stajyer seçeneklerinden uygun olanı ve ilgili departmanı seçip oluştur ve gönder butonuna basıyoruz. Testi çözecek olan kişi kendisine gelen linke tıkladığında sadece soruları görebiliyor. yüz altmış soruyu yanıtladığında test raporuna ulaşmak için değerlendir sayfasına gitmemiz gerekiyor. Sistemdeki değerleri kullan sekmesine tıklıyoruz. Adayın adı yazan yere tıkladığımızda eğer testi çözmüşse adayın adı gelecektir. Ardından adayı değerlendirmek istediğimiz üç farklı pozisyonu seçmeliyiz. Şimdi değerlendir butonuna bastığımızda sayfanın alt kısmında test raporunu görebiliriz.
İlgili kişinin test raporuna tıkladığımızda raporun ekran görüntüsünü görebilir, raporu yazdırabilir, raporu e-posta ile gönderebilir ya da test verisini Excel'e aktarabiliriz. Test çözdürmenin ikinci yolu ise Test Çöz sayfasına girmektir. Sayfada link göndereceğimiz kişinin adını ve mail adresini girip aday, öğrenci, stajyer seçeneklerinden uygun olanı ve ilgili departmanı seçip Devam butonuna basıyoruz. Açılacak sayfada test dolduracağımız kişi için üç pozisyon seçmeliyiz. Pozisyon seçmek istemezsek, pozisyon seçmek istemiyorum seçeneğini tercih etmeliyiz. Bu bilgileri girip teste başla dediğimizde sorular gelecektir. Sorular sadece evet hayır şeklinde yanıtlanabilir. Bunun nedeni ikisinin arası seçeneğini sunduğumuzda adayların çoğunlukla orta şıkkı işaretlemek istemeleridir. Sorular her seferinde farklı sıralamada gelmektedir. Test raporuna Değerlendir sayfasının altında ulaşabiliriz. Adayı değerlendirdiğimiz üç pozisyonun dışında farklı pozisyonlar için de değerlendirmek istersek, Değerlendir sayfasının altında ilgili kişinin isminin yazılı olduğu yerin sağında yer alan Ek değerlendirme sekmesine tıklamalıyız. Sayfanın üst kısmında aday yazılı seçeneğe tıkladığımızda ek değerlendirme yapacağımız kişinin adını seçip Değerlendir butonuna basmamız halinde aday için ayrı bir rapor oluşturulacaktır. Bu rapora da sayfanın altındaki raporlar kısmında ulaşabiliriz. Pozisyonlarla ilgili sistemdeki yetkinlik normları kurumumuzdaki pozisyon normlarıyla örtüşmüyorsa, kendi yetkinlik normlarımızı yönetici işlemleri menüsünden oluşturabiliriz. Bunun için pozisyon tanımla sayfasına gidip yetkinlik normu oluşturacağımız pozisyonun ismini yazmalı ve yetkinliklerin yanına düşündüğümüz değer aralığını maksimum on üzerinden girmeliyiz. Kaydet dememiz halinde bize ait bir pozisyonun yetkinlik gerekleri belirlenmiş olacaktır. Daha sonra bu pozisyon normlarını Update sekmesi üzerinden güncelleyebiliriz.
Adayları kendi belirlediğimiz pozisyon için değerlendirirken, Değerlendir sayfasında Tanımladığım değerleri kullan butonuna tıklamalıyız. Hangi yetkinlik hangi adayda mevcut sorusunun yanıtını bulmak için Yönetici işlemleri sayfasında Aday tara sekmesini tıklamamız halinde yetkinlikleri filtreleyebiliriz. Bu imkanı kariyer planlama simülasyonu için de kullanabiliriz. Test dolduran kişilerin yetkinlik verilerini Excel'e atarak oluşturacağımız tabloda şirket, departman ya da kişi bazında potansiyel analizi yapabiliriz. Bunun için Değerlendir sayfasına girip sistemdeki değerleri kullan tercihinde bulunup Toplu rapor al sekmesine tıklamamız yeterli. Test raporunda aday ya da çalışanın değerlendirileceği pozisyonla ilgili yetersiz yetkinliklerini hangi eğitimlerle geliştirebileceğine ilişkin eğitim önerileri de bulunmaktadır. Eğitim önerilerini toplu olarak almak istersek, Değerlendir sayfasında Sistemdeki değerlerle eğitim raporu sekmesine tıklamalıyız. Moers K-Test'in önemli avantajlarından biri de potansiyel analizidir. Çalışan, aday, departman ya da şirket bazında potansiyeli ölçmek için potansiyel analizi sayfasına girip raporlama için seçim yapmalıyız. Şifremizi dilersek şifre değiştir sayfası üzerinden yapabiliriz. Şifremizi web sayfasında test paneline giriş yaptığımız yerde şifremi unuttum butonuna tıklayarak yenileyebiliriz. Moers K testi dilersek İngilizce, Fransızca, Almanca, Rusça ve Türkçe doldurtabilir ve test raporlarını bu dillerden dilediğimiz dilde alabiliriz. Bunun için moers nokta com nokta tr sitesine girip sağ en üstte dil seçeneğini seçerek sisteme girebilir ve rapor alabiliriz. Biz İ K ekibi olarak insan kaynakları, gelişim ve değişim yolculuğunda Moers'le yürüdük.
Bu yolculukta sizlere de başarılar diliyorum.